Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance'da yeni listelenen Aptos yani A P T hakkında bazı bilgiler vereceğim. Çünkü bence uzun vadede risk var. Kısa vade, orta vade ve uzun vade risklerini sizlere anlatacağım. Alım yaptıysanız veyahut da yapmayı düşünüyorsanız bir kez daha düşünmelisiniz bence. Bunu kötülemek amaçlı veyahut da iyilemek amaçlı anlatmayacağım sizlere. Ne görüyorsam onları anlatacağım. Hem temel hem de teknik. Önce temel analiz yapmalıyız ki doğru sonucu bulabilelim. Çünkü teknik anlamda hiçbir veri yok. Şu olur bu olur diye. Bu yüzden temelden yola çıkarak ne olabileceğini öngöreceğiz ilerleyen zamanlarda ve haklı çıktığımı göreceksiniz. Hadi o zaman hiç uzatmadan A P T token'ı inceleyelim. A P T token'a baktığımız zaman bir milyarlık gibi bir total supply var. Bunun dolaşımda olan adeti yüz otuz milyon. yüz otuz milyona göre bugün elli dolarları iğne atması normal miydi? Bence normal. yüz otuz milyon adete göre güzel bir sirkülasyon adeti. Yani o rakamlara ulaşabilir. Ama tabii ki de riskler var. Bunları zaten anlatacağım sizlere. Bütün kaliteli borsalarda listelendiğini görüyorsunuz zaten. Listelenirken borsaları ayarlamışlar. Bütün kaliteli borsalarda listeleniyor. Bunlarda bir problem yok. Şu anki fiyatında ve ilerleyen zamandaki fiyatında problemler var. Gelin arkadaşlar A P T token'daki riskleri anlatayım sizlere. Burada gördüğünüz sekiz yüz yirmi bir milyon yazan arkadaşlar stake edilen A P T token miktarı. Şimdi iyi düşünün. bir milyar adet var. yüz otuz milyonu dolaşımda. sekiz yüz yirmi bir milyonu da kitli. Fiyat kısa ve orta vadede yukarı gitme eğilimini gösterebilir. Doğruya doğru. Ama bu kitli olan A P T tokenların üç yüz milyonu iki yüz milyonu ki olacak kilitliliğini kaldırırsa ciddi anlamda bu fiyatı dump etkisine yaratır. Yani fiyat sağlam durabilir, öyle gözükebilir. Veyahut da fiyat çok yükselebilir, gene öyle gözükebilir. Ama zamanı ve vakti geldiğinde bu A P T token'ı ön satıştan alanlar, buraya kitleyenler bunları bozacak ve üstünüze boşaltacak. Bu yüzden burada büyük bir risk var. Ne zaman A P T token'ın stake miktarı yüz milyona elli milyona kadar düşer, fiyat o ara zaten bir dolarlarda, doksan centlerde veyahut da iki dolarlarda olur. Öngörüm şu: iki dolar ila doksan sent arası alım konumu olacaktır A P T token'da. Ne işe yararsa yaşasın, İsterse dünyayı değiştirsin, isterse dünyanın en iyi coin'i veyahut da token olsun. Ama buradaki makro anlamda ölçeklendirirken bunu güzel bir şekilde analiz etmeliyiz. Bu yüzden bu kısma baktığım zaman büyük bir risk görüyorum. Total supply bir milyar sekiz yüz yirmi bir milyonu kitli, yüz otuz milyon da dolaşımda. Bu sekiz yüz yirmi bir milyon kilitlilikten kaldırılırsa otomatikmen dolaşımdaki tedarik dokuz yüz milyona ulaşacak ve bu da A P T token'ın her gün düşmesine yol açacak. Orta ve uzun vadede alım yapmak için bekleyeceksin ama kısa vadede bu kitli olan miktarlar hala daha kilitli kaldığı için fiyatın yukarı gitme istikrarı olacaktır. Bunu zaten teknik tabloda nerelere kadar çıkabileceğini, nerelere kadar düşebileceğini söyleyeceğim size. Bu yüzden buradaki veri bizim için çok önemli A P T token'da. Şimdi gelecek olanlar var arkadaşlar yoruma diyecek ki o bu dünyayı değiştirecek, bunun fiyatı elli dolara çıkacak, yüz dolara çıkacak. Ona bir şey demiyorum. Diyorum ki zamanı ve vakti gelince bu stake edilen miktarlar kilitlilikten kaldırılacak ve bunlar kaldırdıktan sonra borsalara aktarılacak ve sizlerin üstüne mal boşaltılacak. Arzı sınırsız ve bir risk teşkil ediyor. Bu yüzden sizleri uyarayım dedim. Şu an kısa vadedeki bu durum, bu kitli olan durum olumludur ama uzun vadede bu durum olumlu değildir. Bilginiz olsun. Bunu çok coin'de yaşadık. Buradaki de bu riski anlatmak istedim sizlere. Gelin şimdi teknik tabloda bakalım. Teknik tabloda bir şey konuşulmayacak ama anlatayım yani dirençlerini, desteklerini. Şimdi Binance'da listelendiği gibi nereye kadar çıkmış? yüz dolarlara kadar almış. Doğru değil mi? Tekrar oraya çıkabilir mi? Çok zor. yüz otuz milyon adet de çok zor. Bunun maksimum çıkabileceği yer arkadaşlar, ben size söyleyeyim, on dört dolarlar ve hatta yirmi dolarlar. Bu iki noktadan bir tanesi. Bunu neye göre söylüyorsun? Temele göre yine söylüyorum. Çünkü ApeCoin'de yüz otuz milyon adetle birlikte ilk çıktığında yirmi otuz dolar aralığını görmüştü. O zaman A P T token'da on beş yirmi dolar aralığını görebilir. Ama dediğim gibi düşeceği zaman da arkadaşlar şurası var ya, şu başladığı yer mumun doksan üç sentler. Buraya öyle ya da böyle bence bir test gelebilir. Ama gelin gene gerçekçi hedefleri konuşalım. Birinci destek noktamız yedi otuz bir. Oranın altında altı altmış altı var. Yukarıda direnç noktası olarak yedi seksen dokuz var. yedi seksen dokuzdan sonra da sekiz yirmi beş var. Buralarda teknik tabloya baktığımız zaman önemli direnç noktaları olduğunu söyleyebilirim. A P T token hakkında diyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Böyle bir risk vardı. Bunları sizlere anlatmak ve aktarmak istedim, uyarmak istedim. Aynı G M T, G S T, S L P'de olduğu gibi arkadaşlar. Bu şekilde uyarılarımı isterseniz dikkate alın, isterseniz almayın. Bana hava hoş, hiçbir şekilde benim için bir şey değişmeyecek. Ben gördüğüm şeyi paylaşmak istedim sizlerle. Hiçbir şekilde coin'i sizlere kötülemedim veyahut da iyi bir şekilde anlatmadım. Ne olabilecekse dürüst bir şekilde gördüğüm şeyleri aktarmaya çalıştım. Yani böyle bir risk var. Buradaki stake oranlarına dikkat edin. Yani şu an adeti zaten yüz otuz milyon. Tamam mı? Bunun ileriki zamanlarda değiştiğini göreceksiniz fazla bir şekilde ve ağlayacaksınız. Bu ağlamanın önüne geçmeniz lazım. Türk topluluğu olarak benim sizlere bu uyarıyı yapmam lazım. Çünkü Birçok kriptocu o alınır buradan, uzaya gidecek, bilmem ne olacak, yeni token, yeni coin dünyayı değiştirecek diyecek sizlere. Bence inanmamalısınız. İsterse buradan elli dolara gitsin, sonuç değişmeyecek, unutmayın. Öyle ya da böyle bence bu kilitli miktarlar kilitlilikten kaldırılacak ve üstünüze mal boşaltılacak. Şu an kilitli, fiyat düşmeyebilir beş dört doların altına, üç buçuk doların altına, buralar destek konumu olarak çalışabilir ama ilerleyen süreçlerde iki dolar ile bir dolar aralığını unutmayın. Oraya geldiği zaman yine farklı bir yorum yaparım. Çünkü oraya geldiği zaman anlayın ki arzı değişti. Bu sefer o arıza göre bir yorum yapmam lazım. Çünkü bu arıza göre yorum yaptığım zaman bu sonuçlar ortaya çıkıyor. Alınmaz diyor bana bu temel analizim bana. Yani bilginiz olsun. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.